Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminde İspinoz ile tanışacağız. İspinozlar, İspinozgiller familyasındandır. Kafeste beslenirler. Serçe iriliğinde ötücü bir kuştur. Tepe ve ensesi mavi gri, kuyruk çıkıntısı ise yosun yeşilidir. İspinozların ömrü yaklaşık 24 yıl kadardır. Kayın ispinozu, dağ ispinozu olmak üzere 3 çeşidi vardır. Konik gagalı bir kuştur. Boyları 16 santimetre olup ağırlığı 20 gram kadardır. Bahçe ve orman kenarlarında bulunurlar. Erkekler dişilere göre daha parlak renklidir. Yuvalarını dişiler yapar ve genellikle çanak şeklindedir. Yılda 2 defa yumurta verirler. Üreme mevsimi ilkbahar ve yaz aylarına rastlamaktadır. Sadece dişi sakalar kuluçkaya yatar. Kuluçka süreleri ise 12 ila 13 gün devam etmektedir. Dişisi her defasında gri renkli, üzeri mor benekli 3 ila 4 tane yumurta verir. Yavrularını tırtıl ve kurtçuklarla beslerler. Kısa sürede gelişen yavrular 13 ila 14 gün sonra yuvayı terk ederler. Çok hareketli ve kavgacı kuşlardır. Çoğunlukla da yağlı tohumlarla beslenen ispinozlar yaz mevsiminde tırtıl ve böcek de yerler. Seslerinin güzel olması nedeniyle de ispinozlar kafeslerde de beslenebilir. Evet, benim de bugün ispinozlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla tanışana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.